Bismillahirrahmanirrahim. Önce yemeğe Bismillah diyoruz. Afiyet olsun dedim.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Sana da nasip olsun.
Sabri Hocam biz hangi gündeyiz?
Şu anda bayramdayız.
Kutlamıyor musun bayramını?
Bayramları kutladım. Önce akrabalarımdan başladım bayramlaşmaya. Sonra komşularımızdan buradan da gidemediğimiz için bütün komşularımızın bayramı mübarek olsun.
Peki takipçilerini kutlamıyor musun? Seni
Bütün takipçilerimizin de bayramı mübarek olsun diyorum. Buradan başlıyorum. Ha şimdi az önce bir çiğ köftesi atmış. Biz de çiğ köfte yiyoruz şu anda.
Acılı mı?
Acılı. Acılı, acılı.
Sen rahatsız mısın galiba?
Bayram Ramazan ayı bittikten sonra gelmeye başladı. İmtihan gelmeye başladı. Şu üzüm asmasının altında oturdum. Oradan bir ne bileyim bir damlama geldi işte. Böyle oturdum burada, baktım hapşırmaya başladım. Ondan sonra şu anda Allah'a hamdolsun.
Şu anda düzeldin galiba. İyi gözüküyorsun.
Samsak yedim. Ondan sonra samsağın yanında limon, limonun yanında elma sirkesi, sirkeyle beraber içtim. Elhamdülillah. Ha şimdi şu anda da ayran içiyorum. Çiğ köftemizi yiyoruz. Size de tavsiye ederim. Yemenizi tavsiye ederim. İçine de böyle bir yeşillik koyduk. Şu anda dişledim onu aynı tavşanlar gibi. Evet. Tavsiye ederim. Boğazdan gelir.
Can boğazdan gelir.
Tam boğazdan gelir. Onu da bir şey söyleyeyim bize Rabbimden Allah razı olsun. Aleykümselam. Gençler bayramımız mübarek olsun. Nasılsınız gençler? Allah'ınıza kurban.
Bundan sonra yayınlar devam edecek herhalde.
Allah'ın izniyle.
Takipçilerin 3-4 gündür seni takip edemediler.
Evet.
Özlediler seni.
Tabii ki.
Yarından sonra başlıyor mu?
Allah'ın izniyle başlıyor. Bir de ayağa kalkayım böyle. Böyle camimizin etrafında dolaşalım. Evet. Kaç dakika oldu?
Şu anda 2,5 dakika oldu.
2,5 dakika oldu yani. Biraz yürüyelim ki belimiz ağrımasın. Evet. Burası bizim Muharrem Camisi arkadaşlar. Burada bizim bir tane Hasan dedemiz var. Selamünaleyküm Hasan dede. Ya nasılsın? Ya şu YouTube'da senin bir arkadaş seni çok seviyor. Çok tatlı bir amcam diyor ya. Dedemiz ya. Ne dedi biliyor musun? Dedemizin yanına gelse bizi öper mi? Elini öpsek olur mu diyor. O zaman diyor bayramımız mübarek olsun diyor. Çeker misin bize bir?
Dede, buraya bir el salla dede. Seni çok istiyorlar.
Sabri. Sabri.
Sen Allah'ına kadar.
Yanına git.
Ben de gelebilir miyim dede yanına?
Tabii, ne demek.
Bismillahirrahmanirrahim. Dede, bu bizim gençlerimizin akrabalara ziyaret için ne dersin?
Çok iyi olur. Çok büyük sevap kazanırlar. Takdir de ederim. Çok iyi yaparlar. Onların görevleri çok da iyi olur. Onlar da sevinirler. Evet, bu kadar.
Özkan kardeşim, sen bu işe ne dersin? Sigara.
Önce Allah bütün cümlemizin bayramı mübarek olsun inşallah. Herkese iyi geçim bekliyorum.
Çok güzel.
Selamlar.
Harika. Selamlar. Son? Hasan dede, son olarak.
Şey 4 Şey zaman bitti. Kapanışı yap istersen.
Zaman bitti. Son olarak bir şey daha söyle, bitirelim.
Bütün Müslümanları seviyoruz.
Evet. Kabul edelim. Bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.
Sabri de benim kardeşimdir ha.